Bak şimdi şöyle yapalım. Birinci kazıdık, tamam mı? kırk bir rakam. İkincisi yirmi dokuz. Üçüncüsü kaç? otuz dört. Gözüküyor mu orada?
Gözüküyor gözüküyor.
Şu tutayım, ışık vuruyor ya. Şu da sıfır sekiz.
sıfır sekiz.
Şimdi bunu kazıyoruz. Bak yirmi T L geldi. kırk bir.
yirmi T L.
yirmi yedimiz yok. Boş geçti. beş de yok.
kırk altı, kırk sekiz yok.
kırk sekiz yok.
yirmi beş var mı?
Yok.
Yok.
on iki de yok.
on iki de yok.
Kendi amorti etti herhalde. Yani kendi toparladı bu demek.
yirmi iki yok.
Yok.
yirmi dokuz.
on yedi de yok. on bir de yok. Neyse bakalım. Bir tane daha var zaten.
Herhalde kırk bir var ya da hiç yok. He?
Bak şimdi bakacağız. otuz iki de yok.
otuz iki.
otuz altı da yok. kırk yedi yok. Şimdi buna geçiyoruz. Tamam mı? Bak böyle işte.
Ne kadar verdin, aldın bunu?
Bak burada yazıyor yirmi. Mesela ben şu an burada, burada kırk bire kırk bir oldu ya, yirmi T L kazandım.
He. Ha, yirmi T L mi aldın şimdi?
Aynen.
Ha, bu verdiğin parayı geri aldın yani.
Aynen öyle oldu. Ya ona amorti diyoruz biz.
He.
Yine bir kırk bir belası çıktı.
kırk bir, kırk üç,
kırk üç. Hadi bakalım. Şimdi bak mesela yirmi sekiz yok. otuz dokuz yok. sıfır yedi yok. kırk dokuz yok. on yedi yok. on altı yok.
kırk sekiz,
Yok. Bu ne? sıfır. sıfır beş yok.
sıfır beş,
Yok.
on sekiz,
Yok. sıfır sekiz yok.
sıfır sekiz,
kırk iki yok.
kırk iki,
Of, olsa ne güzel olur. kırk dört yok.
kırk dört de yok, yirmi üç de yok, yirmi bir de yok.
Son bir tane kaldı. yirmi iki. O da yok.
kırk bir var mı? Yok.
Bak şimdi bakıyoruz.
Hiçbir şey yok mu?
Bak şöyle bakıyoruz mesela. kırk üç var mı? Yok. Değil mi? kırk bir mesela var mı? Yok.
Yok. Hiçbir şey çıkmadı.
on bir yok. Aynen. sıfır. Ama mesela bunda yirmi T L. Kendi amorti etti. Yani yirmi T L kazandı.